w w w nokta t v türk nokta net Sesini dünya duysun.
T V Türknet ekranlarından herkese selamlar. Gün sonu programından ben Fatime Zeynallı. K K T S Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, M G K sonrası yapılan açıklamanın dördüncü maddesinde yer alan ifadeler bizleri ziyadesiyle memnun etmiş, daha da güçlü kılmıştır söyledi. Daha sonra A B savaştan kaçan Daha sonra A B savaştan kaçan Ukraynalılara geçici koruma sağlanmasını öngören yönergenin süresini bir yıllığına uzatma kararı aldı. İstanbul'da Gazi Osman Paşa'da sele kapılan kadın metrelerce sürüklendi. Hakkari'de tıkanan bir su borusunun içinde on beş metrelik ağaç kökü çıktı. Malatya'nın Pütürge ilçesinde üç nokta sekiz büyüklüğünde deprem oldu. Ankara'nın Mamak ilçesinde altı katlı binanın giriş katındaki dairede doğal gaz patlaması meydana geldi. Doğal gaz patlaması sonucu yangın çıktı. Bir kişi yaşamını yitirdi. Pendik'te istinat duvarı araçların üzerine çöktü. İşçi servisinde sıkışan beş kişiden dördü çıkarıldı. Bir kişiyi kurtarma çalışmaları sürüyor. Kültür ve Turizm Bakanı Ersoy, Altın Portakal'da FETÖ skandalı. Bakanlık olarak kültür ve sanatın her daim destekçisiyiz. Ancak sanatın gücü kullanılarak terör örgütü propagandası yapılmasına, sanatın provokasyon unsuru olarak kullanılmasına da son derece karşıyız. Ankara'da bir kişinin yaşamını yitirdiği patlamaya açık unutulan ocaktan sızan gazın neden olduğu belirtildi. Pakistan'ın Belucistan eyaletinde bir cami yakınındaki intihar saldırısında bir polis elli iki kişi hayatını kaybetti. yüz otuzdan fazla yaralı var. Avrupa'nın en eski ayakkabısı. Bilim insanları İspanya'daki yarasa mağarasında çimden dokuma altı bin yıllık sandaletler bulundu. Pakistan Adalet Hareketi Partisi avukatı ile senato üyesi canlı yayında tekme tokat kavga etti. İngiltere'de on altı yaşındaki çocuk ülkenin en ünlü ağacını kesti. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın barış koridoru olarak nitelendirdiği Zengezur, Azerbaycan'ın antiterör operasyonunun ardından yeniden gündeme geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan şöyle söyledi. Karabağ'da otuz sene sonra evlerine dönen muhacirler sizin için dua ediyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan, İzmirli'nin iradesini yerel seçimlerde çantada keklik görenlerin işi zor. Mahalli iradeler seçiminde kazanımlarımızı daha da öteye taşıyacağız. İzmir başta olmak üzere fetret devri yaşayan şehirlerimizin tekrar hak ettiği hizmetlerle buluşmasını sağlayacağız, demişti. Azerbaycanlı siyasetçi, gazeteci, Azerbaycan Cumhuriyeti Milli Meclisi Milletvekili Ganire Paşayeva vefat etti.
Bakü'de son yolculuğuna uğurlandı. Allah rahmet eylesin. Beyin Habitat Programı ve Azerbaycan Cumhuriyeti Devlet Şehir Planlama ve Mimarlık Komitesi işbirliği düzenlenen Şehir Planlama Haftası iki bin yirmi üç etkinlikleri kapsamında yirmi dokuz Eylül'de Sürdürülebilir Kalkınma Haftası konulu ikinci konferans düzenlendi. Ekonomik kalkınmanın itici gücü ve eşitsizliklerle mücadelede şehirler konulu konferans Zengilan'da düzenlendi. Ulusal Şehir Planlama Forumu'nun açılış töreni düzenlendi. Etkinlikte Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın İlham Aliyev konuşuyor. Azerbaycan Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı yönetiminin daveti üzerine Azerbaycan'ın Karabağ bölgesinin Ermeni sakinlerinin temsilcileriyle bir sonraki toplantı Yevlah şehrinde yapılıyor. T V Türknet olarak sizlere Azerbaycan'dan tüm önemli haberleri sunduk. Yarın aynı saatte gün sonu programında görüşmek üzere. Ben Fatime Zeynallı. İyi akşamlar.